Ya valla yani abi iyi bir şey değil yani sonra okulların açılması. Çünkü birçok okulun yanında yıkım ya yıkılmış ya da yıkılmak üzere olan yüksek hasarlı binalar var. Yani bence bu çok sağlıklı bir şey değil. Yani öğretim yapılacaksa işte pandemi dönemindeki gibi yüz yüze yani Zoom üzerinden yapılmalı bana göre.
Uzaktan.
Evet.
Peki sizin okulun etrafında yıkılması gereken bina var mı?
Var abi, hem de çok yüksek bir hasarlı. Okulumuzun tam yanında, tam giriş kısmında bir, neredeyse çöktü çökecek bir bina var. Devlet yani 20. sırada olması yani 20. sırada ve herhangi bir yıkım talimatı da verilmedi yani.
Peki sen korkuyor musun okula gitmeye?
Vallahi çok korkuyorum abi. Yani ya bir şey olursa diye yani. Hem çünkü girişin tam orasında yani girmek çok tehlikeli oraya.
Sen gidecek misin yarın okula?
Vallahi hiç gitmek istemiyorum da yani. Muhtemelen gitmeyeceğim abi.
Ama bazı okullarda tehlike var.
Ya doğru, bu biraz kötü. Ama şöyle duydum şahsen, hasarlı olan okuldaki öğrencileri farklı okullara aktarmayı düşünüyorlar. Hani bence fazla iyi olacağını sanmıyorum çünkü kimileri için ulaşım çok kötü bir halde. Yani kimi aileler için şahsen şu dönemde. Hayırlısı olsun yani fazla bir yani.
Peki bazı okullarda hasar yok ama yanındaki binalarda var, yıkılacak binalar.
Ha, aynen yani bu risk talep ediyor. Bunun için zaten bizim okulda da aynı durum geçerli. Bunun için bakanlıktan bizim için yani bir mesaj geldi. Kimi aileler göndermek zorunda olmadığı için bence göndermemeleri iyi yani.
Peki okulun etrafında yıkılacak binaların olması korkutmuyor mu sizi?
Yani şahsen korkutmuyor değil. Yani korkutuyor bence. İyi bir durum değil çünkü.